Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Brawl Stars yeni bölümünden devam ediyoruz. Burada star hediyemiz var. Süper Ender. Bugünkü videomuzdur. Dur. Arkadaşlar, eğer like atıp abone olup yorumlara da masal yazarsanız sizi abone oluyorum. Ve bütün videolarınızı like ediyorum.
İsmini söyle.
Epic. Hadi otur, düzgün otur. Ne? Yok artık. Burada ne gelecek? Tahmin et.
Para.
Ha. Burada ne gelecek?
Para. Ay şey. Karakter.
Çıkır be, çıkır be.
Karakter.
O sırada masal gelir. Oo, 10. güne burada rozet veriyoruz değil mi?
Evet.
Hemen devam edelim. Arkadaşlar 5 gün sonra Karameli Colt geliyor. Arkadaşlar hemen devam edelim. Bu videoda sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.